Merhaba arkadaşlar. Katı cisimlerin son konusu küre ile buradayız artık. Küreyi de bitirdikten sonra genel testimizle e, her şeyi bitirmiş olacağız arkadaşlar. Evet, hazırsak çok da zaman kaybetmeden başlayalım. Daha farklı işler yapacağız arkadaşlar. O zaman geçelim. Evet sevgili arkadaşlar, öncelikle şunu söyleyelim. Küre dediğimiz şey daha önceden tanımını yapmış olduğumuz sabit bir noktadan eşit uzaklıktaki noktalar kümesine düzlemde çember demiştik. Uzayda ise buna küre diyeceğiz arkadaşlar. Çünkü artık yükseklik ya da derinlik boyutu da katıldığı için buna e, ne diyeceğiz? Küre diyeceğiz. Bildiğiniz e, işte futbol topu işte neyse benziyor ya da işte basket topu diyebilirsiniz. Yuvarlak olan cisimlere küre diyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi o kürenin merkezi. Burası yarıçapı, başka da elemanı yoktur zaten. Ama bilmemiz gereken bazı önemli noktalar var. Kürenin alanı dört pi r karedir. Hacmi de dört bölü üç pi r küptür. Şey derler aslında, bunun türevini aldığınız zaman bunu buna ulaşırsınız gibi. Ya da işte pi r karelik daire varsa pi r kare dairenin alanıdır. Bunun türevini alırsanız iki pi r çevresine ulaşırsınız. Bağlantısı vardır herhalde diye düşünüyorum ama e, çok da incelemedim açıkçası. Bakmak lazım. Kürenin hacim formülü dört bölü üç pi r küp. E, alan formülü de arkadaşlar dört pi r kare şeklinde olacaktır. Şimdi sorularımıza geçelim. Hacmi iki yüz seksen sekiz birim küp olan kürenin alanı kaç birim karedir? Ya pi birim küp olması lazım. Ona göre yapmamız lazım. Yoksa bunu yapamayız. dört bölü üç pi r küp eşittir iki yüz seksen sekiz pi ise alanı da dört pi r kareye eşit olacak. dört pi r kare dediğimiz şey. E, buradan r kare olacak arkadaşlar. R'yi bulmam gerekecek. Şimdi öncelikle iki yüz seksen sekiz yüz kırk dört dörde bölüyorum. yüz kırk dört yetmiş iki. yetmiş iki çarpı üç iki yüz on altıya eşit oldu. iki yüz on altı. Şöyle biraz daha düzgün yazayım. iki yüz on altı olarak bulundu. R o zaman nedir? altıdır arkadaşlar. Bizden ne istiyor? dört çarpı pi çarpı altının karesi. otuz altı çarpı dörtten otuz altı, yetmiş iki, yüz kırk dört pi olarak bunun yüzey alanını bulmuş olacağız arkadaşlar. Evet, O merkezli on birim yarıçaplı küre verilmiştir. Bu kürenin yarıçapı on birim. Bakın çemberdeki genel mantık burada da vardır. Oradaki gibi düşünün her şeyi. Bu küre merkezinden altı birim uzaklıkta bir düzlem ile kesilip alttaki düzlem oluşuyor. Üstten iki birim uzaklıkta bir düzlem ile kesiliyor. Üstteki düzlem oluşuyor. Buna göre oluşan ara kesitlerin alanlarının üsttekinin alttakinin oranı nedir diye soruyor.
Şimdi sevgili arkadaşlar öncelikle şöyle diyelim. Ee, bizim yarıçapımız kaç birimdi? on birimdi. Burası on birim. altı birim merkezden şuradan bir kiriş geçecektir. Merkezden kirişe gelen doğru diktir. O zaman burası sekizdir arkadaşlar. altı, sekiz, on üçgeni geldiği için. E bunu devam ettirirsem toplam uzunluk on birimdi. Buraya sekiz birim kaldı. Buradan burayı çizersem burası on. O zaman bu aradaki parçanın altı birim olduğunu söyleyebiliriz. E bu durumda altının karesi çarpı pi'nin sekizin karesi çarpı pi'ye oranı arkadaşlar. Buradan otuz altı bölü altmış dört olarak gelecek. otuz altıyı dörde bölersem dokuz, altmış dördü dörde bölersem on altı olarak gelmiş olacak. Burada da daha fazla sadeleştirme olmayacağı için cevabımız dokuz bölü on altı olarak bulunacaktır. Evet sevgili arkadaşlar, karpuzu kestik. Karpuz getir yiyek. Evet, yazın güzel olur. Ee, işte aşağı yukarı Mart'tan sonra yavaş yavaş çıkmaya başlar. Böyle, e, işte Mayıs'ta, Mayıs gibi tamamen yenmeye başlayan güzel bir meyvedir. Severim. Karpuz getirin yiyek. Evet, yarıçapı altı birim olan küre biçimindeki karpuz on sekiz eşit dilime ayrılmıştır. Buna göre bu ayrılan dilimlerin yüzey alanları toplamı kaç birim karedir diye soruyor. Şimdi biraz uyanık olmak lazım. Sonuçta arkadaşlar yarıçapı altı birimse, bunun yarıçapı altı birimse bunun dış yüzeyi şuralarda kabuk olarak aynen duracak mıdır? Duracak. Güzel. O halde arkadaşlar öncelikle dört çarpı pi çarpı altının karesi gelecek. Bunun üzerine yeni oluşan şu yüzeyler var arkadaşlar. Yeni oluşan bu yüzey. Şimdi buranın, e, şöyle düşündüğünüzde altı birim yarıçapı olan bir parça olduğunu biliyoruz. Buradan bir yarım daire, diğer tarafından da bir yarım daire, bir tane. Yani on sekiz dilim var. Her dilimde bir dairelik alan var. O zaman arkadaşlar altının karesi çarpı pi çarpı on sekiz tane dairenin alanı gelecektir. Buradan işlemlerimizi yaparsak otuz altı pi olarak ayıralım. Şuradan otuz altı pi, buradan otuz altı pi geliyor. Artı dört artı on sekiz gelecek. Yani otuz altı pi çarpı yirmi iki şekline gelecek. iki tane otuz altı ne yapıyor? yetmiş iki. yedi yüz yirmi pi buradan geliyor. iki tane otuz altı yetmiş iki gelecek. yedi yüz doksan iki pi olarak bulmuş olacağız arkadaşlar toplam alanı. Yanlış yazmadım herhalde ya. Bir an, e, yedi yüz doksan iki. Evet, doğru yapmışım. Tamam. O zaman da doğru yapmışım demek ki. Evet arkadaşlar, devam edelim.
O merkezli R altı birim yarıçaplı çeyrek daire O B etrafında, O B etrafında üç yüz altmış derece döndürüldüğünde, döndürme sorularının hepsinde arkadaşlar simetri mantığımız var. Simetri mantığını düşünürseniz bu buraya geldi. Burası altı birim. Alttan şöyle yaptığınız zaman ne gelecektir? Burası altı, altı geldi. Buradan da arkadaşlar altının karesi çarpı pi, e, neyi sormuştu? Şeklin hacmini sormuş. Yarım kürenin hacmini. dört bölü üç pi r küp. Ben bir an, e, şeye gittim. Koniye gittim. Kafa koniye gitti. E, ama yarım küre. Kürenin hacmini soruyor. dört bölü üç pi r küp bölü iki olarak gelecek. Yarım küre arkadaşlar bu. Buradan oluşan şekil yarım küredir. Ee, buradan ne geldi? Şunları sadeleştirebilirim. Buradan iki gelecek. otuz altı, e, bir tane altıyı böleyim. üç, iki gelsin. Burada iki tane altı kaldı. otuz altı. otuz altı çarpı dörtten yüz kırk dört pi olarak bulmuş olacağız arkadaşlar. O merkezli altı birim yarıçaplı yarım daire A B etrafında üç yüz altmış derece. A B etrafında üç yüz altmış derece çevirirseniz arkadaşlar buradan oluşacak şekil tam küre olacaktır. O zaman bize bunun hacmini soruyor. dört bölü üç pi altının kübü oldu. Buradan yine, e, işlemimize bakalım. dört, buradaki üç ile bu altının bir tanesini sadeleştiririm. iki kalır. Burada iki tane altı gelecek. otuz altı çarpı iki yetmiş iki, yüz kırk dört, iki yüz seksen sekiz pi olarak buradan bulmuş olacağız arkadaşlar. Geldik altıncı soruya. Değil mi? altıncı soruydu. beş değil. beş miydi o ya? Evet. Tamam. beşinci soruymuş. Geldik burada altıncı soruya. Yarıçapı üç kök üç santim olan bir küre içine en büyük hacimli bir küp yerleştiriliyor. Bakınız sevgili arkadaşlar, bir kürenin içine en büyük hacimli bir küp yerleştiriliyor. Bu mantığı şundan düşünebilirsiniz. Ee, dairenin içine, dairenin içine biz şöyle bir kare yerleştirmiş olsak. Bu kare için ne söylersiniz? Burası bunun köşegeni midir? Köşegenidir. O zaman biz burada küp şeklinde bir şeyi üç boyutlu olacak şekilde yerleştirirsek burada, e, bir nasıl çizeyim? Çizebiliyor muyum? Tabii değdirdiğim için buradan biraz çizmem zor olacak ama şöyle bir şekil düşünün arkadaşlar. Buradan bu şekilde yaptık. Bunu arkaya öne neyse atın. Buradan bu köşeye giden de cisim köşegeni olacaktır. Yani kürenin çapı dikdörtgenler prizması ya da karenin arkadaşlar neydi ya da kübün cisim köşegeni olacak. O zaman bu cisim köşegeni altı kök üç olmak zorunda çap olduğu için. E biz cisim köşegenini a kök üç olarak biliyorduk. altı kök üçe eşitse o zaman altıdır bu, e, bir kübün bir kenarı altıdır. Kübün hacmi neydi? A küptü. altının kübünden iki yüz on altı, e, birim küp ya da santimetre küp olarak gelmiş olacaktır arkadaşlar. Önemli olan buradaki bilgi Kürenin çapının koninin, pardon, küpün cisim köşegenine eşit olduğunu bilmektir arkadaşlar. Bunu bildikten sonra zaten işiniz kolay. Evet, şekildeki dik koninin içine en büyük hacimli bir küre yerleştirilmiştir. A B uzunluğu on iki birim. Yani çapı on iki ise yarıçapının altı birim olduğunu, A T uzunluğunun on birim olduğunu, dolayısıyla buradan gelen doğrunun buraya dik, buradaki uzunluğun da sekiz olduğunu söylemiş olacağız. Kürenin hacmi nedir diye soruyor. Bizim kürenin hacmini bulabilmemiz için kürenin merkezine ve yarıçapına ihtiyacımız var. Şuradan çizdiğim kürenin yarıçapı. Burası da kürenin yarıçapı. Ee, buradaki altı birimse teğet uzunluğundan altı birimdir. Burası dörttür. Burası da sekiz eksi R'dir. E, bu dik üçgende Pisagor bağıntısı uygulasanız R'nin üç olduğunu görürsünüz arkadaşlar. R'si üç olan şekilde de küreyi bulmamız kolaydır. Kürenin hacmi soruluyor. dört bölü üç pi üçün kübü olacak. Buradan bir tane üç götürecek. Ne kalacak? iki tane üç, yani dokuz kalacak. dokuz kere dörtten de otuz altı pi olarak buradaki şeklin hacmini bulabiliriz. Şekildeki kürenin içi-, içerisine en büyük hacimli bir silindir yerleştirilmiştir. Silindirin yüksekliği sekiz birim ve hacmi yetmiş iki pi birim küptür. Şimdi arkadaşlar silindirin yüksekliği sekiz birim ve hacmi yetmiş iki. E o zaman ben silindir için şunu söyleyebilirim. Pi r kare çarpı sekiz eşittir yetmiş iki pi. yetmiş iki ile sekizi sadeleştirirsem dokuz gelecek. R dediğimiz değer üç. Buradaki değerimiz üç. E buradan da üç olduğunu biliyorum. Buradan bu köşeye gidersem şurasının da sekiz olduğunu bildiğim için altı, sekiz, on üçgeninin olduğunu görürüm arkadaşlar. E burası nedir aynı zamanda? Çemberin çapıdır. Çemberin diyorum çünkü buradan düzlemsel baktığımda çembermiş gibi hareket ediyor ama kürenin de aynı zamanda çapıdır. Demek ki kürenin yarıçapı nedir? beştir. Kürenin alanı nedir diye soruyor. dört çarpı pi çarpı r kare. beşin karesi yirmi beş çarpı dörtten yüz pi olarak bunu bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Evet, geldik sekizinci, dokuzuncu soruya. Şekildeki gibi silindir, koni ve küre ile hacı yatmaz yapılmıştır. Bunun için küre, bunun için küre ile koni arasının su ile doldurulması gerekmektedir. Neresi? Bunun için küre ile koni. Küre ile koni arasındaki, küre ile koni arasındaki şu boşluğun su ile doldurulması gerekmektedir. Silindirin taban yarıçapı dört birim. Silindirin taban yarıçapı dört birim. Hacmi yüz doksan iki pi birim küp.
O bir E arası yirmi birim. O bir E arası. O bir O iki burası. E arası yirmi birim olarak geliyor arkadaşlar. Doldurulan suyun hacmi kaç pi birim küptür diye sormuş bize. Şimdi bizim bunu bulabilmemiz için öncelikle neye ihtiyacımız var? Koninin yüksekliğine ihtiyacımız var. Bu bir. Kürenin yarıçapına ihtiyacımız var. Bu da iki. Kürenin de merkezi buradadır arkadaşlar. Tam ortasında, bu doğru üzerindedir. Bunu bilelim. Şimdi, e, öncelikle şu işlemi yapalım. dördün karesi çarpı pi çarpı şuradaki yüksekliğimiz h olursa silindirin hacmi yüz doksan iki pi'ymiş. Ee, buradan on altı var. on altı. yüz doksan ikiyi on altıya bölersem bir, on altı, otuz iki, iki, on ikiye geldi. H yüksekliğimiz on iki oldu arkadaşlar. H yüksekliğimiz on iki ise bize O bir E arasındaki mesafenin kaç birim olduğunu söylemiş. Ee, H bir, H biri niye sekiz yazdım ben ya? on iki yazmam lazımdı. Burası on iki. Ee, O bir E arası yirmi birimse demek ki arkadaşlar şurası sekiz birim. Burası sekiz birim. E, neyi buldum? Koninin ye-, e, yüksekliğini bulmuş oldum. Şimdi devam ediyorum. Buradan şuradaki parçamızı şöyle çizelim. Bu bunun R'sidir. Bu da bunun R'sidir. Şurası sekiz olduğu için sekiz eksi R'dir. Bu durumda R değerimiz beş olarak gelecektir. üç, dört, beş üçgenini sağlar. Arkadaşlar bu durumda ben dört bölü üç pi R küp yani beşin kübünden dördün karesi çarpı pi çarpı sekiz bölü üçü çıkartmış olacağım. E buradan ne gelecek? beşin kübünden yüz yirmi beş, yüz yirmi beş, iki yüz elli, beş yüz geliyor. beş yüz pi eksi on altı çarpı sekiz, sekiz kere sekiz altmış dört, yüz yirmi sekiz pi geldi. Bölü üç olarak geldi. Şimdi arkadaşlar yüz otuz olsa elliden on üç çıkarttığım için otuz yedi, yüz otuz yedi, üç yüz yetmiş iki. üç yüz yetmiş iki pi bölü ne gelecektir? üç gelecek. E bu sadeleşebilen bir ifade mi? üç, iki, beş, yedi, on iki. Sadeleşebiliyor. üç, yetmiş iki, yirmi dört, yüz yirmi dört mi gelecek? yüz yirmi dört pi olarak buradaki şeklin hacmini bulmuş olacağız arkadaşlar. Yani doldurulan suyun yük-, hacmi yüz yirmi dört pi olacakmış. Ne diyor şimdi? E, kürenin alanını soruyor. Kürenin içine yarıçapı altı birim, hacmi iki yüz on altı birim, birim küp olan koni verilmiştir. Kürenin içine yarıçapı altı birim, hacmi iki yüz on altı. Yani benim bu yüksekliğe ihtiyacım var mı? Evet. O zaman pi altının karesi çarpı yükseklik bölü üç eşittir iki yüz on altı. iki yüz on altı ile otuz altıyı sadeleştirirsem burası altı. H yüksekliğimiz on sekiz olarak geldi. Kürenin alanı sorulduğuna göre bize kürenin yarıçapı lazım arkadaşlar. Bu durumda ben merkezini burası olarak belirledim. Çünkü bu doğru üzerindedir merkezi de.
Başka bir şekilde merkezden gelen doğru dik olarak iki eşit parçaya başka bir yerde bölmez. Onun için burası bunun merkezi. Burası bunun yarıçapı, burası yarıçapı. Burası da on sekiz eksi R olarak geldi. Ben buraya on desem on sekizden onu çıkarttığım için sekiz, altı, sekiz, on üçgenini sağlıyor. O zaman buradaki değerim on olacak arkadaşlar. dört pi r kare yani onun karesi. Onun karesi yüz çarpı dörtten dört yüz pi olarak yüzey alanını bulmuş olacağım sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geçmiş olsun diyelim. Sadece, e, bir testimiz kaldı. on altı soruluk bir test var ama bunu iki video halinde yapacağım. İlk sekiz sorusunu birinci videoda, ikinci sekiz sorusunu ikinci videoda gelecek. kırk bir günlük maceramız bitmiş olacak. Ee, konunun başında da söyledim. kırk bir günü tek bir ardı arda gelen kırk bir gün olarak düşünmeyin demiştim. Onun için ben videoları da peş peşe yayınlamadım arkadaşlar. kırk bir günlük bir, e, şeyde, e, periyotta rahatlıkla bunu bitirebileceğimize emin olun arkadaşlar. Evet, şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.